Viva Marocco, Ziyech!
Morocco. Where Morocco? Where you from? Turkey. I'm from Morocco.
Tebrik ederim.
Teşekkür ederim.
İspanya'yı elediniz. Neler söyleyeceksin?
Valla ben çok mutlu. Şimdi hepsi Fas, herkes çok mutlu. Hepsi Arap çok mutlu. Belki İstanbul'da aynı çok mutlu. Çünkü İspanya en büyük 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 yani. Mi? Morocco. En şampiyon Morocco.
Şampiyon olacak mı?
Evet. Çok.
Arkasına geçin.
Hedefiniz ne? Hedefiniz ne? Şampiyon. Şampiyon. Morocco, Morocco! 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 Hasan'a tebrik ederim. Öncelikle çeyrek finale çıktınız.
Teşekkürler.
Neler söyleyeceksin?
Biz bugün çok mutluyuz. Fas kazandı 3-0. O yüzden çok mutluyuz. Bizim arkadaşlarımız geldi. Beraberiz.
Şimdi kutlama yapıyorsunuz İstiklal Caddesi'nde.
Evet, öyle. Öyle, evet.
Umutlu musun? Bir sonraki turu da geçebilecek misiniz?
Evet, çok mutluyuz. Evet.
Peki bir sonraki turu da geçeceğinize inanıyor musunuz?
Evet, çok inanıyorum. Evet, çünkü bizim ekip çok güçlü bir ekip. Öyle.
ديما مغرب، ديما مغرب. واللي ما ماشي مغربي، واللي ما بوجا ماشي مغربي، جوي واللي ما بوجا ماشي مغربي. المغرب.
Tamam.
Sen telefonla şuraya da İlyas'a da çeksene. Niye huzurunu bozuyor?
Haber hadi bak bak.
Eşi burada.